Size selam arkadaşlar. Ben Alikan. Bugün sizlerle ikinci şehrinde gösteriyoruz arkadaşlar. Seyir değil de aşırı yapmayan arkadaşlar. Yani onun camı var, bunda da cam var. Bu ama bu farklı cam. Değil de yani Türklerin gibi yapmaya çalışabilirim belki. Öyle bir şey düşünüyorum ama yani yapmayacağım. Ben de arkadaşım ne yapacağım ama. Yani arkadaşım çok güzel cam yaptı. <laughs> Haber. Neyse. Bu şehirdeki ekibi görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de İsmail Çevik kanalına abone olmayı unutmayın. Şıkılar kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yıldırımlarda kanalına abone olmayı Engolf şehrine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Videoyu beğendiyseniz kanalına seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.